Hadi bakalım. Kanka.
Evet.
<laughs> Yeni bir fıkra öğrendim, anlatayım mı?
<laughs> Anlat bakayım. Ne?
<laughs> Adam bir doktora gitmiş.
Hı. Unuttu salak.
Ha dur dur hatırladım tamam. İşte adam bir doktora gitmiş. Doktor bey ben maalesef yapamıyorum demiş. Doktor çıkar o zaman bakayım demiş. Abicim adam bir çıkarıyor.
Ya çıkarmasın. Çıkarmasın.
Bırak çıkarsın ayol. Belki bir şeyler kaparsın.
Yok çıkarmasın.
Yok çıkarmadan olmaz, doktor göremez ki o zaman.
Ya tamam da doktorun gözünü mü sokacak ya? Yapma, bırak Allah aşkına yapma.
<laughs>
Edepli bir şeyler anlatsan şimdi hadi.
Eskiden bayılırdım böyle açık saçık fıkralar dinlemeye.
Allah Allah gene bayılırım oğlum ama yani tek erkeği olduğumuzu anlat be. Aa.
Kanka sen kafayı mı yedin? Burada bizden başka kim var?
Var desene sıkıyorsa.
Aa, vay artistsin artistsin.
Ha ne?
<laughs> Bırak ha bırak.
<laughs> Ha tabii çok iyi yaparım. <laughs> I said hip hop, hip hip hop, don't stop record the baby.
<laughs>
Tardelli, barbelli, altobelli, bundan kelli. Eme merak besbelli çünkü fakat biraz ufakat. <laughs> Nasıl?
Vay.
<laughs> Neyse sen anlat da edepli bir şeyler anlat.
Yok yok anlatmam, sustum abicim, tamam.
<laughs> İyi susarsan sus.
Bundan sonra sana fıkra yok. Tuz var mı tuz?
Var.
Nerede?
Mutfakta. <laughs>
Tamam. Vay. Bırak ha. <laughs>
Mecburen yapıyorum.
Bekar kaldıktan sonra eve karı getiriyor musun hiç?
Hay Allah'ım Allah'ım.
Hele bir getir.
Ay, ya Ruhsar yapma Allah aşkına şuna yanıp. Aa.
Dur, daha yeni başlıyoruz.
Bak atma. Yapma yeme şimdi, yeme şimdi yapma. Bak. Ya beni de mi öldüreceksin?
Öldüreceğim seni.
Ya kendin öldün yetmiyor. Ay, ya bak atma. Atma. Atma ne olur.
Sürün. Sürüngen.
Oğlum bu tuz kuru.
Ahlaksız.
Ya ne yapıyorsun Allah aşkına? Günah ya, günah, nimet ya. Allah'ım günah sen.
Karı getirmenin neresi günah oğlum? Bekar adamsın.
Orada kendine sarıyor salak ya.
Şu şelaleyi atsana eve. Karının gözü bal gibi sende. Sen de az yanık değilsin şelaleye ama.
Yanıksın demek.
Değilim ya, ne yanı ya. Müfit.
Kanka ne oldu?
Ay, ya Ruhsar yapma şu sulu şeyleri ya.
Peki peki acıdım. Hadi gel gel.
Yardım et. Yardım et. Oh. Ah. Ah.
Buldum. Ne yapıyorsun oğlum?
Yok yok ben gayet iyiyim yok. İçki başımı döndürdü. <laughs> Yok bak şaka şaka. Biraz serinleyeyim diye başıma su da döktüm. Hadi bakalım. Hadi masayı toplamanın zamanıdır. Toplayalım.
Oğlum daha yeni oturmuştuk, dur.
Olur mu canım? Ben toplarım. Sen otur. Oh, aldım yemiyorsun.
Ha, dur be.
İyi kaldı mı balık boşuna.
Ben de sana yardım edeyim istiyorsan hayatım. Cehenneme bile gitsen peşindeyim Mazhar.
Ne oldu ya?
Yok bir şey, tabak elimden kaydı.
Pis sarhoş.
Ay, ay, Ruhsar, Ruhsar, bilmiyor musun herif zevzeğin teki, söylediklerinin hepsi hayal mahsulü ya. Ah!
Ya öyle mi? Bak bakalım bu tabakta hayal ürünü mü?
Ay.
İhtiyarladın oğlum sen. Ellerin titriyor.
Ya öyle öyle. Ben de burada Fedon'la birlikteyim, dans ediyoruz, tabak kırıyoruz. Sen orada rahat mısın bari?
Evet evet. Videoda Mickey filmi izliyorum.
Aa, oğlum ne bu be, ne bu be? Müfit ne yapıyorsun sen ya? Oğlum bırak, kapat şunu.
Mickey filmi duyunca hemen koştun ha. Bu ne surat lan?
Bana bak, ver şunu sen bana.
Çekil çekil seyrediyoruz oğlum.
Oğlum kapat şunu. Kapat şunu. Kapat şunu, kapat şunu. Kapat şunu, kapat.
Ya çekilsene şuradan be.
Kapat.
Ya amma tutucu oldun ya.
Çekil. Oğlum yanında yengen dururken porno seyredilir mi ya Müfit?
Ne yengesi oğlum?
Yanında yengen. Yani onu göremiyorsun. Ama yengenin anıları dolu burada. Sen porno seyrediyorsun be Müfit. Yapma Allah aşkına ya.
Ya çekil şuradan be.
Açma. Yapma.
Ne yap?
Açma. Görünüyor, açma. Açma!
Kapatayım mı?
Kapat.
Ha? Kapatayım mı?
Kapat!
Ha? Kapatmayacağım. Açayım mı?
Görünecek, sapık görecek.
Nereden bulmuş bu porno filmleri acaba?
Ya kanka sen kafayı mı yedin? Hem videonun içinde Mickey filmi bırak hem de seyrediyorum diye fırça at.
Ya sen şu kaseti alıp evine git seyretsen Allah aşkına.
Evimin yere batan sarayına döndüğünü unuttun galiba.
Allah senin nasıl biliyorsa öyle yapsın. Ben şimdi bunu kapatıyorum. Sen al, ondan sonra ne yaparsan yap, tamam mı? Ne yaparsan yap.
Kanka senin moralin bozuk galiba. Dur ben sana bir Namık Kemal fıkrası anlatayım.
Hayır, fıkra anlatmanı istemiyorum, anlatma.
Ay bırak anlatsın ayol. Utanacak ne var? Pis pornocu.
Hayır, burada olmaz, olmaz.
Kanka sen kafayı yedin galiba. Bak delikanlı gibi söyle, istemiyorsan ben giderim.
Hayır, istemiyorum.
İşte kendi ağzında söyledin, hemen gidiyorum kanka.
Dur, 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 onun için söylemedim. Ben gitmeni istemiyorum dedim. Lafın gelişi öyle. Sen dur şöyle.
O zaman çişim geldi, gideyim mi?
İyi git hadi.
Evet. Şimdi baş başayız sevgili fani kocacığım.
Atamadım. İçimde.
Kaçma, iki kılıklı herif.
Ya Ruhsar, Ruhsar ya, yapma Allah aşkına ya. Benim Mikilerle fikilerle ilgim yok. İnanmazsan ölümü gör.
Sen benim ölümü görüyorsun da ne oluyor? Sanki ölmüş halim farklı mı olacak rezil herif?
Ay.
Bu kadar da fazla artık ama. Oğlum açsana şu kapıyı.
Şimdi görürsün sen.
Yapma be Ruhsar, gözünün yağını yiyeyim ya.
Ve sevgili kocacığım, aramızda artık hiçbir engel kalmadı.
Karıcığım, meleğim, ruhum. Ortada kavga edecek bir şey yok ya. Hı?
Aç ulan şu kapıyı. Tamam patlama, geliyoruz.
Allah Allah, neden burada uyudu acaba? Dur şuna güzel bir kahvaltı hazırlayayım da öyle uyandırayım. Mazhar sevgilim kalk artık. Aa, ilk defa bir kere söylediğimde uyandın. Neden burada uyudun hayatım?
Yok bir şey canım. Dün akşam bir avukat geldi ve babamın vasiyetini okudu. Babam bana evlenip çocuk yapmamı ve soyumuzu devam ettirmemi vasiyet etmiş.
Ay, ve sen de inandın.
Tabii inandım çünkü doğru.
Bana kalırsa bu bir tezgah. Hissetmiştim zaten. Demek son numaraları buymuş ha? Bence üzerinde durmaya bile değmez değil mi hayatım?
Ben hiç öyle düşünmüyorum Ruhsar'cığım.
Nasıl yani? Bütün bunlara inandın mı sahiden?
Evet. Babamın vasiyetini yerine getirip bir an önce evlenmem lazım. Üzgünüm.
Peki sana böyle bir vasiyetin olmadığını ispatlarsam ne yapacaksın?
Nasıl ispatlayacaksın ki?
Seni geçmişe götüreceğim ve her şeyi kendi gözlerine görmeni sağlayacağım. O zaman ne annenlere ne de bana inanmak zorunda kalmaz, gördüğüne inanırsın.
Peki böyle bir şey gerçekten yapabilir misin?
Yalnız çok önemli bir şey var. Kesinlikle geçmişte hiçbir şeye müdahale etmememiz gerekiyor.
Tamam, hadi Ruhsar'cığım gel gidelim.
Allah kahretsin! Yine koordinatları tutturamadım.
Kaptanın seyir defterine ek, Ruhsar yine koordinatları tutturamadı. Şu anda çok eskilerde bir Osmanlı kasrının bahçesindeyiz.
Üf ya, dalga geçme be.
Ne yapayım? Yanlış yere getiriyorsun.
Fena mı yani? Saraylı aile de sarayına geldik. Hem nasıl olsa sizin kökleriniz de saraylı. Yabancılık çekmez.
Sen kimsin?
Ben mi kimim? Mazhar ben.
Bre bu ne biçim kılık kıyafet? Maskara balosuna mı geldin?
Maskara balosu ne ruhum?
Tüh, tutturamadık. Böyle melez kırma yarı yarıya zenci oldu. Ama ben seni şimdi komple kompela gibi yapacağım.
Ruhsar sakın ha.
Bu sarayda ne iş yaparsın sen bre Mazhar Efendi?
Ben mi? Ben şey ya...
Mazhar, onlara yeni harem ağası olduğunu söyle.
Ben yeni harem ağasıyım.
Bir dur şu konuşmayı da halledelim. Şimdi tekrar et laflarını.
Ben yeni harem ağasıyım Muhafız Bey kardeşim.
Ha iyi o zaman. Bizimle birlikte paşaya geleceksin.
Gidelim Muhafız Bey kardeşim, gidelim. Ruhsar Paşa diskoya dansa gidiyoruz galiba. Yahu ben sevmem.
Mazhar saçmalama Allah aşkına. Kafan uçacak, sen hala danstan bahsediyorsun.
Ay Allah, ay Allah, Allah Allah. Ruhsar beni düzelteceksin değil mi? Eski açık rengim çok daha yakışıyordu.
Ay merak etme, şu durumu halledeyim hemen düzelteceğim. Hangi yıl, hangi ay, hangi günde olduğumuzu öğrenir öğrenmez gideceğiz buradan.
Paşam yeni harem ağasını getirdik.
Söyle bakalım, daha önce hangi haremlerde çalıştın?
Daha önce mi Bizans İmparatorluğu'nda ve Selçuklu Sultanlığı'nda çalıştım efendim.
Amma da salladın ha.
Pek âlâ, pek sevindim. Öyleyse hadım da olmuşsundur sen ha?
Olmadım efendim.
Ne yaptın Mazhar? Oldum deseydin ya, yandın şimdi.
İyi, iyi. Bizim için bir mahzuru yok. Öyleyse seni biz hadım ederiz.
Edin efendim.
Bu adamı tiz götürüp iyice bir hadım etsinler. İyice. Cillop gibi olsun ha. Sonra da İbrikçibaşı Mahmut'un kızı Menkıbe'nin yanına götürün. Harem ağalığını Menkıbe'nin nezaretinde tamamlasın. Ha durun. Menkıbe'ye de söyleyin, azgınlık etmesin.
Baş üstüne paşam.
Ay, Allah, Allah, Allah'ım dur. Ay.
Soyunuz ta 3. Mahmud'a dayanıyordu değil mi Mazhar Bey?
Bırak şimdi bunları Ruhsar, nasıl hadim olunuyor acaba?
O var ya o.
Anlamadım.
Kuş uçuyor Mazhar, hem de bir daha geri dönmemek üzere.
Aman yarabbim, uçmayı iyilik sağlık, kuşumu bırakın ya, kuşumu bırakın. Hadim olmak istemiyorum.
Çok konuşma lan Arap. Ne yani? Hareme erkek halinle mi gireceksin? Zınduk!
Ay Allah'ım, o bir kelebek ayol, bırakın.
Tez gibi çabuk. Senin sünnet alacağım Cesur Efendi'ye hadım ettiriverelim.
Ya yapmayın, etmeyin Ruhsar, yardım et bana.
Ay neden korkuyorsun hayatım? İnsan sünnet olmaktan korkar mı hiç? Ne güzel erkek bir adım atıyorsun işte.
Ya saçmalama, ben senin kocanım.
Doğru. O zaman gidelim.
Ay Ruhsar!
Nereye kayboldu bu Arap? Neredesin lan Arap? Paşa bizim kellemizi vurdurur vallahi. Tez bir Arap bulalım.
Ay, ay, ay. Ya Ruhsar, şu halimi düzeltsene.
Tamam dur.
Yeter artık Menkıbe, yeter! Sabahtan beri kafamın etini yiyorsun. Vazgeç bundan artık.
Baba, babacığım.
Mazhar saçmalama. Gel buraya saklan çabuk. Unutma biz geçmişteki hiçbir şeye dokunamayız.
Tamam Ruhsar.
<laughs> Ay ben mi başının etini yiyorum? Gerçekleri görmen lazım artık Kahrettin Bey. Mazhar'ın evlenme yaşı geldi de geçiyor bile. Bir an önce evlenmesi gerek.
Gerek evet.
Ha, evlenmek mi? Çocuk 18'ine daha yeni girdi ya.
İyi ya işte, bir erkeğin askerlik yapmak için en verimli dönemi nasıl ki 20 yaş ise çocuk yapmak için de en verimli yaşı 18'dir.
18'dir.
Hayır Menkıbe. Ben erken evlendim de ne oldu? Hah, başım yandı. Oğlumun başının yanmasına izin vermem. Oğlumun erken evlenmesini istemiyorum. 40 yaşına gelince düşünsün evliliği.
Anne, peki ben ne zaman evleneceğim?
Sen Sus bakayım, çocuklar böyle şeylere karışmazlar.
Ya konuşurlar.
Bak hala konuşuyor.
Mazhar Bey, gözünüzle görüp kulağınızla duydunuz mu?
Geldim gördüm, vallahi çok şaşırdım.
Aa, ayol hiç olur mu? Saraya dayanan soyumuz sonra nasıl devam edecek?
Etmesin efendim. Oğlumuz rahat ve huzurlu yaşasın yeter.
Mazharcığım duyuyorsun değil mi? Baban senin asla evlenmeni istememiş.
Öyleymiş.
O zaman bundan sonra ben ne dersem ona inan, tamam mı?
Tamam ruhum, sen nasıl istiyorsan.
Onu bunu bilmem Kahrettin Bey. Mazhar'ımı evlendirmezsem kahrolurum ben.
Yeter Menkıbe, kapat bu konuyu.
Evet, kapat konuyu.
Dur, aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Ne geldi Ruhsar?
Döndüğümüzde annenler seni evlendirmeye kalktığında hiçbir şey söyleme, olur mu?
Zaten söylesem de inanmazlar ki Ruhsar. Ne diyeceğim, ben babamın yanından geliyorum mu diyeceğim?
Kahrettin Bey, kendinizi Evren Paşa mı sandınız? Bu evde sıkı yönetim mi var?
Aksine Menkıbe, ben oğlumun özgürlüğünü istiyorum.
Özgürlüğünü istiyor. Kar olsun aşizm.
Sen onların bulduğu kızla evlenmeye razıymışsın gibi davran ki bu %1 milyon o salak sarışındır. Ben o kurnaz annene gereken dersi vereceğim.
Ver valla. Ya Ruhsar, babamı gördüm bir tuhaf oldum. Onu öyle çok özlemişim ki.
Doğrusunu söylemek gerekirse ben de babanı çok sevdim. Demek ki sen babana çekmişsin.
Bir gün belki hayattan, geçmişteki günlerden bir teselli ararsın.
Madem bu Yavaşmanı sevmiyorsun, öyleyse neden onunla evleniyorsun?
Ruhum, canım benim, sırf annem istiyor diye evleniyorum. Anneme son günlerinde bir çocuk vermem lazım. Yapma. Canım fedonum, yapma.
Benim isteklerimin hiçbir önemi yok ha? Ha? Hiç mi? Adi herif.
Annem belki de çok yakında ölecek. Son isteği bu, yapma. Yapma ya.
Annen ölecekse ben çoktan öldüm salak.
Biliyorum hayatım, Allah sana gani gani rahmet eylesin. Toprağın bol olsun. Mekanın cennet olsun. Ya, nur içinde yat, daha ne diyeyim ya. Yapma Allah'ını seversen. Beni de öldüreceksin Ruhsar'cığım. Yapma.
Doğruyu söyle bana, onu seviyor musun?
Ruhsar'cığım, ben bu dünyada senden başka kimseyi sevmedim. Sevemem de, sen benim bir tanemsin. Hatta ruhumsun.
Beni sevdiğine inanmıyorum.
Aa, o nasıl söz bir tanem? Deli gibi severim seni ben, manyak gibi severim seni ben. Şu başıma tac ederim, inan bir tanem.
Hı? Hı. Günaydın canım.
Günaydın. Dün akşam için pişman mısın?
Ne pişmanı ya? <laughs> Manyak mıyım ben? Niye pişman olayım ki?
Neyse, Mazhar, sana bir müjde vermek istiyorum.
İyi ver canım.
Çok yakında anne oluyorum.
Çok güzel. Ne? Ne? Nasıl olur ya? Sen canlı değilsin ki.
Biliyorum.
O zaman nasıl anne olacaksın?
Ben değil canım, sen olacaksın.
Nasıl yani? Anlayamadım.
Bunda anlamayacak ne var canım? Çocuğumuzu sen doğuracaksın.
Ne? Hayır. Kesinlikle hayır. Aa, bunu kabul edemem.
Niye? Annem bir çocuk istemiyor muydu? İşte al sana çocuk.
Saçmalama ya. Hayır. Olamaz.
Ama oldu bile. Ben de olması gereken cenini senin karnına yerleştirdim. Hadi sevgilim, görüşmek üzere.
Şaka yaptı herhalde. Aman Allah'ım. Ya şaka değilse?
Günaydın Mazhar.
Günaydın, günaydın.
Ne o kanka? Suratın beyaz ötesi olmuş.
Sorma kanka. Hemen izin almam lazım.
Niye?
Nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum ki.
Aa, bana söyleyebilirsin. Ben senin gerçek kankanım.
Söylesem mi acaba bilmiyorum ki.
Ya söyle hadi söyle, niye izin istiyorsun?
Hamilelik testi için.
Yuh be yuh! Ulan ne çabuk. Daha dün yemeğe çıktınız. Kızı hemen hamile mi bıraktın?
Manyak mısın be? Ne bağırıyorsun öyle şarkı söyleyen Murat Göğebakan gibi? Durum vahim.
Durum vahim tabii oğlum. Kızı bir günde hamile bırakıyorsan ileride neler yaparsın Allah bilir.
Hadi yürü, yürü. Hadi yürü. Başka yerde konuşalım gelin hadi. Hadi.
Biz yabancı mıyız abi? Aşk olsun yani, burada da konuşabilirdiniz.
Kanka, kanka gözünü seveyim yardım et. Ne yapmam lazım?
Daha önce ne yapmamam lazım diye sorsaydın şimdi ne yapmam lazım diye sormana gerek kalmazdı kanka.
Reha Muhtar gibi saçma sapan konuşmasana be. Durumun ciddiyetinin farkında değil misin? Ben hamile, yani hamile bırakmış olabilirim diyorum. Bir yol göster.
Canım bunun yol göstermesine ne var? Gidersin bir eczaneye, alırsın bir hamilelik testi ilacı, yaparsın testi, kızın hamile olup olmadığını öğrenirsin.
Kanka, bu testi yalnız kadınlar mı kullanır?
Canım genelde kadınlar hamile kaldığı için kadınlar kullanır tabii.
Ha, iyi o zaman ben hemen eczaneye gidiyorum. Aman kanka gözünü seveyim beni idare et. Önder Bey sorarsa şey de. Ne desin? Şey desin. Acilen çıktı, boğazdan geçmekte olan bir Amerikan gemisine taş atmaya gitti. Ne yapıyorsun oğlum böyle o ağzını bunu çatlıyorsun? Ne? Ne? Aa, Önder Bey, haçan şimdi biz de sizden bahsediyorduk. <laughs>
Boğaz'dan geçmekte olan bir gemiye nasıl taş atacaksın çok merak ettim Mazhar Bey.
Hiç merak etmeyin, ben size anlatayım. Küçük yassı güzel bir taş buluyoruz. Taşı iyice güzelce temizliyoruz. Ayaklarımızı şöyle büküyoruz. Denize paralel bir şekilde fırlatıyoruz. Taş kendi kendine tık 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 gidiyor. İvmesinin hızını kaybettikten sonra denizin dibine doğru gidiyor. Denizin dibindeki taş yıllar sonra üzerinde bitkilerle, fosforla tekrar ortaya çıkmaya başlıyor. O fosforların bitkilerin içinde balıklar dolaşmaya başlıyor. Biz o balıkları... Görüşürüz.
Müfit, hemen git bir alkometre cihazı al. Yarın sabahtan itibaren alkol muayenesi başlayacak.
Hayrola, niçin Önder Bey?
Böyle mazhar gibi sarhoş gelenleri divan kurup yargılamak için.
Evet, haklısınız. Çok içiyor efendim, çok içiyor.
Tövbe tövbe estağfurullah.
Tövbe tövbe estağfurullah. Testin sonunda her iki pencerede renkli kalırsa hamilesiniz.
Hayatım, niye bana inanmıyorsun? Hamilesin işte.
Ama bu mümkün değil ki.
Bu sizin için mümkün değil. Bizim için mümkün olmayan bir şey yok. Yani tekrar canlanmanın dışında.
O zaman şimdi bunu böyle yapıyoruz. Aman Allah'ım! Testi yapar yapmaz karnım şişti. Keşke yapmasaydım.
Mazharcığım, bu işi biraz fazla büyütmüyor musun?
Ben büyütmüyorum, kendi büyüyor.
Hayır, olayı bu kadar büyütme demek istiyorum. Madem annen çocuk istiyordu, al sana çocuk.
Ama daha toplum buna hazır değil. Hele annem hiç değil.
Olsun, her şeyin bir ilki vardır.
Aman Allah'ım! Pozitif çıktı, hamileyim.
Biz ne dedik size Mazhar Bey? Ay ne güzel, nur topu gibi bir çocuğumuz olacak.
Ama ben baba olmak istiyordum, anne olmak değil.
Aman Firdevs, hemen ortalığı toparlayıp çıkalım buradan. Daha yapacak çok işimiz var. Oho, kim bilir etrafta ne halde. Aa, Mazhar!
Anne!
Mazhar, minik kuşum. Ha, senin bu saatte işte olman gerekmiyor mu? Ha.
Bir test yapmam gerekiyor. Bir şey unuttum, onu almam gerekiyordu, o yüzden geldim. Siz niye geldiniz?
Niye gelmesinler ki? Burası onların ikinci adresleri.
Ortalığı biraz temizleyelim dedik de abi.
Ya.
Anneciğim sen hastasın, kendini yormaman lazım. Şöyle otursana.
Yok yavrum, yok yok. Biraz daha yiyeceğim. Senin evleneceğini duymak bana doping oldu. Yani bomba gibiyim maşallah.
Bombaymış. Hemen bomba imha ekibini çağırmak lazım.
Abi sen kilo mu aldın?
Aa evet, bu ara biraz kilo aldım. Gırtlağı kaçırdım da bir de kuru fasulye yedim tabii. Neyse ben geç kaldım, hemen işe gitmem lazım. Hadi görüşürüz.
<laughs> Hadi kızım hadi, işe başla artık. Ben de tozları alayım. Aman musibet.
Anne! Nedir bunlar?
Ne diyorsun kızım, duyamıyorum.
Bunlar nedir diyorum.
Ne?
Ay masanın altında bir şeyler buldum. Nedir bunlar?
Ay! Birinizin aklına da konuşurken şu süpürgeyi Kapamak gelmiyor. Belli zaten. Mazhar da zeka geriliğini de bunlara çekmiş.
Kızım şu makineyi kapatıp da konuşsana.
Oh! Nihayet akıllarına geldi.
Anne bak. Bunları masanın altında buldum.
Ver bakayım. Aa, bu şey bu.
Ne?
Bu hamilelik testi şeyi. Ay, bana bak. Sakın abin Reyhan'ı hamile bırakmış olmasın.
Hayır hanımefendi. Ben oğlunuzu hamile bıraktım.
<laughs> Ay, aferin bizim oğlana. Hiç vakit kaybetmeden işe girişmiş. <laughs>
Biraz da biz iş yapalım bari.
Ay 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 ay, bu ne? Kızım kapatsana şu makineyi. Kapat demedim mi sana?
Demin kapattım ya anne. Bu süpürge otomatik Menkıbe Hanım. Nerede bir süprüntü görse yapışıveriyor işte böyle.
Ay ay ay.
Kapanmıyor bu anne.
Ay ay Allah ay ay gitti etek. Ay gözü kör olasıca makine. Bari fişini çek.
Fiş de çıkmıyor.
Ay ay ne oluyor? Ay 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 ay.
Allah'ım Allah'ım.
Ay bu benim peşimi bırakmıyor. Ay git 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 git. Ay git. Ay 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 nerelere kaçayım? Ay git. Ay ne yapayım? Ay ay ay. Ay çekil git. Ay ay ay. Ay git. Ay ay. Ay yetiş kızım koş. Ay koş yardım et bana. Ay bay.
Merhaba kızlar. Ne haber kızlar? Oh, en sonunda geldim vallahi. Buraya gelince huzur buluyorum.
Hayalet olduğun halde niye fani tarafa gitmiyorsun anlamıyorum.
Ne yapayım? Sıkılıyorum. Of.
Operadan da anlamam ki gidip operadaki hayalet olayım.
Ah, ah! Keşke ben de hayalet olsaydım. O zaman sık sık Saadettin'imin yanına gidi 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 verirdim. Tıpkı Ruhsar gibi. Hah, iyi ruh lafın üstüne gelirmiş diye bir atasözü yok. Yok ama herhalde bundan sonra olur.
Hoş geldiniz Ruhsar Hanım.
Hoş bulduk canım.
Canım mı? Bana canım mı dediniz?
Ay ne var bunda şekerim? Ölmüş gitmişiz artık. Afra tafraya ne gerek var? Ay bu üstümdeki kıyafetten de çok sıkıldım vallahi. Artık şöyle değişik bir şeyler giymek istiyorum. Bir de kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil. Bu kadar güven.
Böyle çok daha güzel oldunuz Ruhsar Hanım. İnanın bana, size olan hayranlığım Kenan Evren'in denize attığı plaketlerden bile daha fazla.
Boşuna çeneni yorma yavrum. Ölülerle işim olmaz. Ben kendimi yakışıklı fanilere layık görüyorum.
Yakışıklı fani mi? Yani kocanız Mazhar'ı mı kastediyorsunuz?
Mazhar mı? <laughs> Orası belli olmaz. Kim bilir, belki de ben Mazhar'dan daha iyilerine layık bir kadınımdır.
Aa, tövbe tövbe. Ruhsar! Ruhsar yavrum sen iyi misin?
Çok iyiyim. Bundan sonra daha da iyi olacağım.
Sende bugün bir tuhaflıklar var ama. Hadi hayırlısı.
Ah! Canım fani tarafa gitmek istedi birden. Ama önce üzerime başka güzel bir kıyafet bulup öyle gideyim. Kaldıramazsan kaldırırlar gülüm. Hadi beni dansa kaldır.
Tövbe yarabbim tövbe. Ah. Allah Allah, Allah Allah.
Yangın var, yangın var, ben yanıyorum. Yetişin dostlar, tutuşuyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El alem.